3. Mehmet'in kardeş katliamı, Osmanlı tarihinin en büyük taht temizliği. 3. Mehmet, 1595 yılında Osmanlı tahtına çıktığında, Osmanlı geleneklerine uygun olarak kardeşlerini öldürtmüştür. Ancak bu katliam, Osmanlı tarihindeki en büyük kardeş katli olarak kabul edilir. Osmanlı'da kardeş katli genellikle ipek kementle boğdurma yöntemiyle gerçekleştirilirdi. Bu, padişahın kan dökmeme geleneğine bağlı kalmasını sağlardı. 3. Mehmet'in tahta çıkışının hemen ardından, şehzadeler birer birer odalarından alınıp cellatlara teslim edilerek boğdurulmuşlardır. Cellatlar genellikle bostancılar arasından seçilirdi ve bu olayda sarayın iç kısmında gizli şekilde gerçekleştirilmiştir. Tarihçiler, bu olay sırasında şehzadelerin çığlıklarının saray koridorlarında yankılandığını, cariyelerin ve saray halkının büyük korku ve üzüntü yaşadığını yazar. Hatta bazı annelerin şehzadelerinin öldürülmesini engellemek için yalvardıkları, ancak emir kesin olduğu için hiçbirinin hayatta kalamadığı aktarılır. Bu büyük kardeş katliamı Osmanlı halkı üzerinde derin bir etki bıraktı. Daha önce padişahlar kardeşlerini öldürtse de, bu kadar büyük çaplı bir katliam yaşanmamıştı. Halk, özellikle çocuk yaştaki şehzadelerin öldürülmesine büyük tepki gösterdi. Osmanlı yönetimine olan güven azaldı. Çünkü taht için bu kadar büyük bir kan dökülmesi halkı ürküttü. Şeyhülislam tarafından fetva verilmesine rağmen, bazı din adamları ve ulema bu kadar büyük bir katliamın İslam ahlakına uygun olup olmadığı konusunda tartışmalar başlattı. 3. Mehmet'in bu olaydan sonra içine kapanık bir padişah olduğu, psikolojik olarak etkilendiği ve tahta çıktığı dönemdeki Zitvatorok Antlaşması ve Eğri Seferi gibi önemli olaylarda bile liderlik konusunda zayıf kaldığı söylenir. Bu olaydan sonra Osmanlı'da kafes sistemi adı verilen yeni bir uygulamaya geçildi. Artık padişahlar kardeşlerini öldürtmek yerine onları sarayın içindeki kapalı odalarda yaşatıyor ve dış dünyayla bağlantılarını kesiyordu. Böylece taht değişikliği gerektiğinde yaşça büyük bir şehzade bulunabiliyordu. 3. Mehmet'in tahta çıktığında gerçekleştirdiği bu büyük kardeş katli, Osmanlı tarihinin en kanlı olaylarından biri olarak anılır ve Osmanlı taht mücadelelerinin ne kadar acımasız olduğunu gösteren en önemli örneklerden biridir. 3. Mehmet tarafından boğdurulan şehzadelerin mezarları, İstanbul'daki Ayasofya Camii'nin haziresinde, babaları 3. Murad'ın türbesinde bulunmaktadır. 3. Murad'ın türbesi, Ayasofya Camii'nin avlusunda yer alır. Türbe içinde 3. Mehmet'in öldürttüğü 19 şehzade ve bazı sultanlar yatmaktadır. Şehzadelerin mezarları türbe içinde küçük sandukalar halinde dizilmiştir. Türbenin içinde ayrıca 3. Murat'ın bazı kız çocukları ve torunları da bulunmaktadır. Bu türbe, Osmanlı Hanedanı içindeki taht mücadelelerinin en dramatik izlerinden biri olarak görülür.
İstanbul'da Osmanlı tarihine dair önemli ziyaret noktalarından biridir. 3. Mehmet'in tahttan indirilmesi ve ölümü. Osmanlı Padişahı 3. Mehmet, tahta çıkışı sırasında büyük bir kardeş katli gerçekleştirmiş ve Osmanlı'nın doğrudan sefere çıkan son padişahı olmuştur. Ancak tahttan indirilme gibi bir durum yaşanmamış, 1603 yılının Aralık ayında ani bir şekilde vefat etmiştir. 3. Mehmet, 1603 yılının 21. günü İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda hayatını kaybetti. Ölüm sebebi kesin olarak bilinmemekle birlikte, bazı kaynaklarda kalp krizi veya beynine pıhtı atması gibi doğal nedenler öne sürülür. Ani ölümü, Osmanlı yönetiminde büyük bir krize yol açtı. 3. Mehmet'in yerine oğlu 1. Ahmet tahta çıktı. 1603 yılının 27. günü resmen Osmanlı padişahı oldu. Tahta geçtiğinde 14 yaşındaydı ve Osmanlı'nın en genç padişahlarından biri olarak tarihe geçti. Kardeş katlini sona erdirdi. Osmanlı tahtına çıkıldığında kardeşlerin öldürülmesi geleneğini kaldırarak kafes sistemini getirdi. Böylece şehzadeler öldürülmek yerine sarayın içindeki özel odalarda tutuldu. Sultanahmet Camii'ni yaptırdı. İstanbul'un en önemli camilerinden biri olan Sultanahmet Camii'ni inşa ettirdi. Celali isyanlarıyla mücadele etti. Anadolu'da geniş çaplı ayaklanmalarla uğraşmak zorunda kaldı. İran ile savaşlar. Osmanlı-İran savaşları devam etti ve Osmanlı, Safevilerle çeşitli mücadelelere girdi. 1. Ahmet, 1617 yılının 22. günü genç yaşta hayatını kaybetti. 42 yaşında ölen babası 3. Mehmet'ten çok daha kısa bir süre tahtta kalmıştır. Tarih, sadece geçmişin hikayesi değil, geleceğe yön veren bir aynadır. 3. Mehmet'in iktidara giden yolda aldığı sert kararlar, Osmanlı'nın yönetim anlayışını kökten değiştirdi. Onun ardından gelen 1. Ahmet, farklı bir yol izleyerek taht mücadelelerini daha az kanlı hale getirdi. Peki, sizce Osmanlı'da kardeş katli devam etseydi imparatorluk nasıl şekillenirdi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.